Bastı mı? Evet efendim.
Dört parça tepsiye, tamam mı?
Bugün müşteriye güzel bir kofana balığı verdik. Görüyorsunuz gülüyor efendim. Gülücük atar. Atmaz demeyelim efendim. Gülücük sallayan balık görüyorsunuz. Evet. Temizlemeye başlıyoruz. İlk önce böyle pullarını alarak devam ediyoruz efendim. Görüyorsunuz tazeliğinin kulakçıkları kıpkırmızı. Şahane efendim. Izgarada ışıl ışıl olacak bir balık. Gözlerinin aydınlığını da görüyorsunuz zaten. Evet. Buradan da kesimimizi yapıyoruz. Kurbanlık olsun efendim. Kanı da aktı görüyorsunuz. Evet efendim. Bu şekilde temizlemeye geçiyoruz. Bunu dörde böleceğiz. Evet. Bağırsağını bu şekilde alıyorum. Biraz yakın çek paşam gel. Bu tarafa da biraz yakın gel. Balığı görsünler.
yüz otuz beş olacak abi.
Evet. Bu şekilde bağırsağının içindeki kanla beraber temizlemesini yapıyoruz.
Paket.
Bu fazla gelmedi. Bir buçuk kilo falan geldi herhalde.
Selim abi dişi mi erkek mi?
Bilmiyorum ki, kontrol etmek lazım ama bu erkeğe benziyor. Evet. Şimdi güzel bir şuranın kanını bir alayım. Sonrasında kanla temizlemeye geçeceğim. Tertemiz olacak. Yanından kanlarını da alalım şöyle. Evet. Tertemiz oldu efendim. Bir de şöyle hafif sudan geçireyim. Yüzünü şöyle. Evet. Tamam. Suyunu da çekelim. Daha çalışalım. Evet. Şuradan sırttan girişimi yapıyorum efendim. Oradan devam ediyoruz. Kemikte eti kalmasın diye sırttan girişini yaptık. Evet. Görüyorsunuz efendim.
Abi on beş dakika sürer zaten. Levrek, levrek. Robeni mi? Robeni, abi Robeni nasıl götürsün çocuk kayıtta ya. Dur bir dakika. Hamsiye gir abi, burada bekliyoruz. Şey yapın siz abi, ver Robeni ekmeği kızart.
Dörde bölüyoruz. Bu iki parçamız.
Ton balığı var mı?
Burada iki parça oluyor.
Dur bakayım şurada varsa.
Evet, bu şekilde bugünlük kofana balığı kesimimiz oldu. Herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyoruz. Sağ olun, var olun.
Ton balığı yok.
İyi oldu mu? <laughs>